Abanı mı özledin? Ney bu surat? Hı. Özledim. İşkevesini mi özledin lan yoksa? İşkevesini de özledim. Pilosunu da. Katmerini de ya. Gidek mi lan koya? Gidek lan. Şu benim düğünü halledek de usta. Öyle bakma oğlum, koyda da yapacak. Seni de yazıcı yaparız. Bak memur olur ha. Olmaz, Salim Hoca yazıcı yap. Usta ona nikah kaydıracak. Yani hepsi birlikte olmaz, biliyor musun öyle? Lan aynı inek malısın Memati. Ayıp ediyorsun usta bak. Zurnaya davula kimi çağırdın? Davulcu Mahmud'u çağırdım. Zurnacı Mustafa'yla gelirler o zaman onlar. Vay. Düğün bak memur olacak ha. Dutluca'dan da gelecekler var. Derneği ayarladım ben. Usta ya Duran emmi de gelir mi acaba? Sana ne oğlum? Ya bir şey sorduk. Ne olacak? Ya git Allah'ını seversen Memati. Aynen aynen dövüşüyorsun. Geliyorsun bize patlıyorsun ha. Özür dilerim Memati Bey. Ah şöyle ol güvenim. Canını yerim. Bir daha olmaz. Kaynanan lakma gözüydü fırında ondan dedim ya. Ediyorlar.
Seni çığırmasınlar. Akmaya gel de götür deyin. Yalnız bir çokolikli yaptıraydık. Şöyle afiyetle yerdik. Canım da çaktı ya. Kombi yaptırdım ben. Ya usta kombi yenmiyor ya. Ayşe'nin kararı ha şimdi seni. Gavur doğum mu? Gel de akmaya götür deyin valla. <laughs>
Doldur sobi çay doldur, çay doldur da içelim.
Kaynanan arıyor. <laughs> Neyse sen kombeyi gönderin şu anan. Unutma. Hadi eyvallah. Gelin de bak çirkinmiş Memati ya.
Bırak onu şimdi de. Sen hiç oynamadın ya.
Ben kalabalıkta oynamam, güvenim.
Usta. Onu bırakacaksın şimdi, ben kovalarım.
Tamam lan Mahmut Gül'e söyle ağlama göndersinler.
Ah canın iyiyim. Hadi bana benimle herkes pasta koymadınız iyi ya. Mustafa abi bir allama göndereyim.
Oba! Ha ha. Memati.
Enezemi, enezemi, Duhan emmi. Yusuf. Yusuf.
Ölme lan, ölme.
Usta. Ölüyorum usta. Anda öldüm.
Zamansız gittin yuvanım. Zamansız gittim. <laughs> Aban. Aban ne olacak mallara nasıl vuracak?
Komşular koyuyor usta. Olmazsa alkollüye satar. Mal da bayağı fiyatlı zaten. Vadesi dolan koçu işte.
Akın akacaktık bu sene. Dovar biçere vermeyecektik. Kendimiz biçecektik Memat.
Nasip de haliymiş usta.
Bunu yapanı bulacağım yalnız.
Bulursan yabandan girme. <laughs>